Durmaz, yazsan olmuyor, yazmasan olmaz. Kaleme tedbir, kola tek durmaz. Şikayetim var.
Oy nönemde kör Arap'ım sen oyna, senden başka yiğit kalmaz.
Hadi gari sen de gel. Bacalardan duman geldi, arpa buğday saman geldi. Komşu köyden imam geldi. Hadi gari sen de gel. Haydi! Tarlalardan ayrı kaldı yarim yolda gel. Şırıl şırıl derelerle yarim yüze gel.
Saygıdeğer basın ve kamu emekçileri, bildiğiniz üzere geçen ay değişen disiplin yönetmeliğine göre öğretim üyeleri basına ve radyo televizyon kurumlarına demeç vermesi suç sayılmıştır. Öğretim üyeleri dernekleri de bu duruma amaç 12 Eylül ruhu üniversitelerde tam sessizlik diye yorumlamışlardı. Bir yandan değiştirilen MİT yasası, öte yandan kamuoyuna ve basında Alo Cemalettin adıyla bilinen internet yasasıyla AKP hükümeti ne yapmaya çalışıyor dersiniz? Yargıdan karar beklemeden TİP Başkanı Cemalettin Çelik uygun bulmadığı yayınları durdurabilecek, üstelik karar verirken kaldırılan içeriklerde kamu yararı gözetilmeyecek. DNS ayarları değiştirilerek internette kaldırılan içeriğe erişmek de mümkün olmayacak.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Değerli kamu emekçileri, saygıdeğer basın mensupları, Başsavcılık yolsuzluk soruşturmasında görevden aldığı savcıların odasındaki dosyalara el koyuyor. MİT, Meclis Kit Komisyonu malum bankadan Batı kredi listesini istiyor. Banka sır diyor, vermiyor. Anlayacağınız hükümet Yağma Hasan'ın böreği diyor, başka bir şey demiyor.
Kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.
Belli ki birileri yangından mal kaçırıyor. Bu toz duman içerisinde Bilal Erdoğan'ın yönetim kurulu üyesi olduğu TÜRGEV, yolsuzluk ve rüşvet soruşturmasıyla ilgili bir açıklama yaparak çalışma azmimiz arttı, gayretlerimiz çoğaldı diyor. Memurlara kırmızı, mavi, yeşil fişleme derken belli ki bakanımız Nabi Avcı da çalışma azmi ve gayretiyle eğitim tarihinin en kapsamlı tasfiye operasyonu başlatıp kadrolaşma hamlesini doruk noktasına taşıyor. Üstelik bunu yaparken 34 kişinin yaşamını yitirmesine sebep olan atanamayan öğretmenlerimizin feryadını hiçe sayıp yeni düzenlemeyle atanamanın önüne yeni sınavlar, performans değerlendirme, yazılı ve sözlü mülakatlar gibi engeller koyuyor.
Yandaş değil, eğitime bütçe.
Bundan böyle milli eğitimde belge, beceri, bilgi, iletişim, yetenek hak getire. Dershanelerin özel okullara dönüştürülmesi ve kamu kaynaklarının özel okullara aktarılması bahane edilerek bundan böyle birileri iki dudağı arasında yandaş olarak kadrolaşmanın kapıları sonuna kadar açılacak. Sonuç olarak yasa taslağı ile eğitimde yaşanan piyasa merkezli ve siyasal kadrolaşmaya dayalı dönüşüm ve son halkalarından biri daha tamamlanmak istemektedir. Bir taraftan dershanenin özel okullara dönüştürülmesi için gerekli altyapı çalışmaları sürdürülürken diğer taraftan baştan sona değiştiren eğitim yöneticilerinin tıpkı bir şirket yöneticisi gibi belirlenmesi ve çalıştırmasının eğitimde yaşanan ticarileşme ve fiili özelleştirme uygulamalarını artması kaçınılmazdır. AKP hükümeti geçtiğimiz 12 yıl içerisinde eğitim sistemi üzerinden hayata geçirdiği bütün icraatlarında olduğu gibi yine kamu kaynaklarını özel okullara aktarmak için düzenlemeler yaptığı, sadece bunların yetinmeyip bütün bakanlık teşkilatını tasfiye ederek piyasacı eğitim politikalarına uygun olarak yeni bir siyasal kadrolaşma operasyonuna başlattığı görülmektedir. Yaşasın devrimci mücadelemiz, yaşasın birlikteliğimiz. Hoş geldiniz.
Bireye, bireye kazanacağız. Bireye, bireye kazanacağız.
Değerli basın mensupları, değerli öğretmen arkadaşlarım. Eğitimde tarihin en büyük tasfiye yasasına ve siyasi iktidarın dayatmalarına itiraz ediyoruz. Hükümet tarafından meclise sunulan, yandaşlık kokan, eğitimi siyasallaştıran, tek adam dönemini başlatan, kendinden olmayana hayat hakkı tanımayan, iktidarın her, her söylediğine emir telakki edenleri makamlara getirebilecek bu yasa tasarısı, dershanelerin kapatılması ve özel okula dönüştürülmesi bahanesiyle meclis gündemine getirilmiştir. 17 Aralık yolsuzluk ve rüşvet operasyonu sonrasında ortaya çıkan kirli ilişkiler sonrasında büyük bir panik yaşayan siyasi iktidar peş peşe gündeme getirdiği ve geniş halk kesimleri tarafından tepkiyle karşılaşılan yasal değişikliklerin ardından eğitim sisteminde büyük bir alt üst oluş yaşamasına neden olacak MEB yasa tasarısı ile eğitimde yaşanan sorunları daha da derinleştirecektir. Hükümet cemaat kavgasında eğitimde alet eden zihniyetlerin eğitim sisteminin acil çözüm bekleyen onlarca sorun olmasına rağmen yangından mal kaçırır gibi üstelik bir torba yasa ile eğitim sisteminde yeni bir alt üst oluşa neden olacak düzenlemeler yapmak istemektedir. Şu anda meclis gündeminde olan tasarı ile dershanelerin dönüştürülmesi bahanesiyle kamu kaynakları özel okullara aktarılmak istenmekte. Devlete ait arazi ve okul binalarının özel sektöre ve çeşitli amaçlarla kurulmuş vakıflara devredilmesi ya da kiralanmasının hesapları yapılmakta. 4 yıl ve üzeri görev yapmış olan bütün eğitim yöneticilerinin tek bir yasa ile görevden alınması ve siyasi iktidarın bir dediğini iki etmeyen valiler tarafından atanmasının adımları atılmak istenmektedir. Böylece AKP iktidarı kendi devletini kuracak, yandaşlarını, torpilli olanları, emir kullarını okul yöneticisi yapacak, diğerlerini ise ekarte edecektir. AKP tıpkı emniyet ve yargıda olduğu gibi eğitimde de yandaşlarını kilit noktalara getirme hevesindedir.
Hak hukuk dediniz, hakkımızı yediniz.
Tasarı ile ayrıca aday öğretmenlere yeni bir sınav getirilmesi sadece aday öğretmenleri ilgilendiren bir sorun değildir. Bu uygulamanın arkasında eğitimde esnek, kuralsız ve güvencesiz çalışma uygulamalarının artması ve iş güvencemizin adım adım kaldırılması vardır. Bugün aday öğretmenlere getirilen ne olduğu belli olmayan performans kriterlerinin yarın tüm öğretmenlere ve diğer tüm eğitim çalışanlarına getirileceği açıktır. Yıllardır okulları ve diğer eğitim kurumlarını birer ticarethane haline getiren ve eğitimin parasal yükünü büyük ölçüde halkın sırtına yıkan siyasi iktidar, eğitim ve yöneticilerin valiler tarafından atanmasının ardından eğitimde performansa dayalı ve sözleşmeli istihdam temeli alan iş güvencemizi ve elimizde kalan son hakları geri almayı hedefleyen uygulamaları hayata geçirmenin hazırlığı içindedir.
Hükümet dikensiz gül bahçesi istemekte. HSYK'da olduğu gibi kendi seçtirdiği Talim Terbiye Kurulu'nun karar verici olma özelliğine bile tahammül edememektedir. Hükümetin eğitim sistemini telafisi çok zor olan yeni bir kaosun içine itmek istemesi karşısında sessiz ve tepkisiz kalmamız beklenemez. TBMM'ye sunulan kanun taslağı karşı mücadeleye ortaklaşmak için Eğitim Sen, Eğitim İş, Anadolu Eğitim Sen ve Türk Eğitim Sen olarak bugün bütün ülke çapında bir günlük ortak grev kararı alınmıştır. Hükümetin eğitim sistemini hem içerik hem de yönetim anlayışı olarak kendi siyasal hedefleri ve ideolojik çizgisine paralel bir şekilde biçimlendirmesine sessiz ve tepkisiz kalmamız mümkün değildir. Bu nedenle sendikalı ya da sendikasız ayrımı yapmadan yıllardır Milli Eğitim Bakanlığı'nın yanlış ve taraflı uygulamaları nedeniyle mağdur olarak siyasi iktidarın her türden dayatmacı ve bizleri yok sayan uygulamalarına karşı sesimizi yükseltiyoruz. Ve diyoruz ki AKP'nin kamu çalışanlarına ya bendensin ya boyun eğeceksin. Asla teslim olmayacağız. Saygılar.
Köle değil, eğitimciyiz. Köle değil, eğitimciyiz.
Özelleştirmeci, yerelleştirmeci, güvencesizleştirmeci, eğitimde yıkım yasasına hayır. Bugün başta öğretmen yetiştirme problemleri olmak üzere personel istihdam sorunları, derslik açıkları, fiziki ortam yetersizlikleri, kalabalık sınıflar, öğretmensiz okullar, bilimsellikten, sanattan, spordan uzak programlar ve birçok plansız uygulamalar sonucunda eğitim sistemi çökertilmiştir. AKP'nin 12 yıllık iktidarı süresince orta ve yüksek öğretime geçişte eleyici, ezbere dayalı elit bir geçiş sistemi desteklenmiş, dershanecilik teşvik edilmiş ve çözüm olarak ortaya atılmıştır. Ekonomik alanda olduğu gibi önce boz, sonra özelleştir anlayışı şimdi de en temel insan hakkı olan eğitimde gerçekleştirilmeye çalışılmaktadır. Eğitim tarihinin en büyük tasfiyesine yol açacak özelleştirmeci ve yerelleştirmeci yasa tasarısının bugün TBMM Genel Kurulu'nda görüşülecek, yasalaşması beklenecektir. Ekonomik alanda olduğu gibi kamusal eğitim alanı daralacak, kamu kaynakları özel okullara aktarılacaktır. Kanun hükmünde kararnamelerle bir yandan eğitimden Atatürk ve ulusal değerleri çıkaran AKP iktidarı, diğer yandan da eğitim özelleştirmenin altyapısını hazırlamıştır. Ardından 4+4+4 eğitim sistemi ile Cumhuriyet'in kuruluş temellerinden biri olan öğretim birliğini ortadan kaldırmıştır. Şimdi bu yasa tasarısı ile eğitimi uluslararası sermayeye altın tepsi içinde sunarak peşkeş çekmektedir.
Tasarının yasalaşması durumunda kamusal eğitim alanı daha da daralacak, eğitim kamusal bir hizmet olmaktan çıkacaktır. Devlet okullarında eğitimin niteliğini bilinçli olarak düşüren hükümetin dershaneleri kapatma planının ardındaki amaç özel öğretimi özendirmek ve özel okulları doğrudan kamu kaynaklarıyla destekleyerek eğitimi piyasa koşullarına sunmak, peşkeş çekmektir.
Eğitim haktır, satılamaz.
Getirilmek istenen düzenleme ile 1 Eylül 2015 tarihine kadar özel okula dönüşme taahhüdünde bulunan dershanelere hazine taşınmazları üzerinde eğitim tesisi yapmaları için kamu arazilerini 25 yıllığına bedelsiz kullanma hakkı verilecek. Ayrıca hazine arazisi üzerindeki Milli Eğitim Bakanlığı'na ait okullar, okulların ek binaları ve benzeri 10 yıla kadar kiraya verilebilecektir.
Genel grev, genel direniş.
Eğitimde yerelleşmenin önü açılacak. Bugün mecliste görüşülecek yasa tasarısı ile sayıları 100 bini bulan yönetici kadroları görevden alınacak, 4 yıl kısıtlaması ve valilere hiçbir kriter gözetmeksizin sadece yandaş yönetici atama yetkisi verilerek iktidarlara gelen giden kadrolar oluşturulacak, işletmeye dönüştürülen eğitim kurulları çökertilerek CEO'ların atanmasının altyapısı oluşturulacaktır.
Yandaş değil, eğitime bütçe.
Düzenleme ile öğretmenlerin iş güvencesi de yok edilecektir. Tasarıda aday öğretmenlerin en az bir yıl fiilen çalışması ve performans değerlendirmesine göre başarılı olma şartlarını sağlamak kaydıyla yapılacak yazılı ve sözlü sınava girmeye hak kazanacağı belirtilmiştir. Bu düzenleme ile aday öğretmenlerin asil kadrolara geçişi zorlaşmaktadır. Yani siyasi iktidar istemediği öğretmenin stajyerliğini kaldırmayarak Cumhuriyet'in değil, iktidarların öğretmenini yaratacaktır. MEB'de tek adamlık anlayışı yerleşecektir.
Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Ulusumuzun geleceğini belirleyen eğitim gibi önemli bir konuda böyle bir oldu bittiği kabul etmemiz mümkün değildir. Eğitim planlamasının toplumun tüm kesimlerini ilgilendiren bir konu olması nedeniyle tüm sendikaların, tüm demokratik kitle örgütlerinin, kısacası tüm Türkiye'nin bu soruna sahip çıkması gerekmektedir. Buradan tüm milletvekillerini tasarının meclisten geçmemesi noktasında duyarlı olmaya, bir kişinin ya da bir partinin değil, milletin vekili olduklarını ispatlamaya davet ediyoruz. Rüşvet ve yolsuzlukla anılan AKP iktidarı bir yandan peşkeşe çıkardığı yasalarla yolsuzlukların üstünü kapatmaya çalışırken bu yasa tasarısı ile de uluslararası sermayeye göz kırpmaya devam ederek iktidarını sürdürme çabası içerisindedir.
Milyonlarca yurttaşımızın akşam evine ekmek götürme, çocuğunu okutma kaygısı taşıdığı bir süreçte trilyonlarca parayı ayakkabı kutularında saklayan, bavullarda taşıyarak sıfırlamaya çalışan siyasal iktidarın ve başbakanın bırakın yasa çıkarmaya, bir gün bile iktidarda kalmaya hakkı yoktur. Artık hükümetin meşrutiyeti kalmamıştır. Bir an istifa etmelidir. Bu nedenle uzun mücadeleler sonucu kazanılan eğitim hakkını yerelleştirerek özelleştirilmesine karşı parasız, bilimsel ve kamusal eğitim mücadelesini vermeye devam edeceğiz. Ve bütün kitle örgütleriyle, bütün sendikalarla sonsuzaca hatta iş bırakmaya hazırız. Ayrıca yolsuzluk ve rüşvete bulaşmış bu iktidara karşı eğitim iş olarak demokratik zeminde mücadelemizi kararlılıkla sürdüreceğiz. Bütün sendikaları sonsuza kadar yanımıza bekliyoruz. Saygılarımla.
Birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız. Hükümet istifa! Hükümet istifa! Hükümet istifa! Hükümet istifa! Hükümet istifa! Hükümet istifa!
Türkiye sevdamız, ekmek için kavgamız. Türkiye sevdamız, ekmek için kavgamız. Türkiye sevdamız, ekmek için kavgamız.
Hırsız var!
Yakalayın, yakalayın, yakalayın.
Devlet memuru olmamama rağmen memur arkadaşlar, öğretmen arkadaşlarıma eğitimin satılmaması adına yaptıkları bu eylem için destek vermek için buradayım. Arkadaşlarımın derdi sadece bütçeleri, cepleri değil, hükümet ve hükümet yanları gibi sadece çocukları ve eğitim alma haklarını düşünerek bu eylemi yapıyorlar. Ve sonuna kadar yanlarındayım onların.
İlk defa üç sendikanın bir arada olması gerçekten anlamlı. Artık eğitimde köklü değişikliklerin olumlu anlamda yapılması gerekli. Gerçekten biz eğitimci olarak, eğitim camiası olarak üç sendikanın birleşmesi de bunu gösteriyor. Artık tak etti canımıza. Yolsuzluklar, eğitimin Sıfırlanması diyelim. <laughs> Anlamlı bir kelime söylemiş olacağım. Gerçekten hepimizi çok bunalttı, isyan ettirdi ve buradayız.